İlk yarılarda gol bulduk. Dolayısıyla şu dakikalar ilk yarı çok önemli. İki kez kapıyı çaldık. Şimdi bir duran top şansı. Dakika yirmi bir. yirmi birden çıkmak üzereyiz. yirmi ikinci dakika. Cömert topun başında iki kişilik bir Hacettepe barajı. Ceza sahası içi kalabalık. İşaret geldi. Cömert de geldi. Orta. Bir kafa gol! Bir kafa gol! İkinci ligde on beş maçta iki, üçüncü ligde doksan maçta on bir gol atan Selahattin Çankırı maçında kaçırdı. Sorgun maçında kaçırdı. Üçüncü bal maçında ilk golünü Hacettepe'ye attı. yirmi ikinci dakika Selahattin. Selahattin Seyhun. elli yedinci dakika. yirmi ikinci dakikada Selahattin'in golüyle bir sıfır öndeyiz on dokuzuncu hafta mücadelesinde. Şimdi Fırat sekti ondan, Bari. Orhan aldı göğsüne. Orhan. Selahattin solda, Kaan sağda. Orhan aldı topu. Orhan gidiyor. Üç kişinin arasından sıyrıldı. Orhan gole gidiyor. Orhan! Ne yaptı? Şov yaptı. Yine attı. elli yedinci dakika. Orhan Yüksel şov. İpe dizdi ipe. İlk yarıda Ankara'daki maçta da gol atmıştı. Ereğli'de Hacettepe maçını da boş geçmiyor. Sezonun on dördüncü Orhan Yüksel golü. Topu aldı. Savunmayı ipe dizdi. Ayak içiyle bıraktı köşeye. Yine attı Orhan Yüksel.
Karadeniz Ereğli Belediyespor'umuzun ikinci golü. elli yedinci dakikada dokuz numaralı formasıyla Yüksel!
Ruhum senin, kalbim senin, ömrüm senin.
Yönetim kurulumuzu, teknik heyetimizi, futbolcularımızı hepsini kutluyorum. Özellikle en büyük kuvvetimiz, gücümüz olan taraftarlarımızı bugünkü e, cesaret verici hareketlerinden dolayı kutluyorum. Gayet güzel oynadık. Ereğli Spor'a yakışan e, bir futbol oynandı ve galip geldik. Çok mutluyuz. Aynı zamanda maç barış içerisinde geçti. İki takım futbolcularını da tebrik ediyorum. Centilmence bir maç oldu. İnşallah Karadeniz Ereğli Belediyespor dediğimiz noktaya doğru hızlı adımlarla gidiyor. Ee, başarılı olacağımıza yürekten inanıyorum. Futbolcularımızı yürekten kutluyorum.
Güzel bir gün, güzel bir atmosferde, sevgi, barış, dostluk içerisinde güzel bir mücadeleden sonra üç puan kazandık. Yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. Her maç final, her maç zor. Burada bu soğuğa rağmen buraya gelen taraftarlarımızı, bu oyunu oynatan e, hocalarımı, futbolcu kardeşlerimi yürekten kutluyorum. Her maç zor, her maç final. Yolumuza devam ediyoruz. Bir hayalimiz, bir hedefimiz var. İnşallah bunu başaracağız. Ereğli halkı rahat olsun. Sevgi saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Abi zor bir maçtı artık, zaten bizim bütün maçlarımız zor. Soğuk bir hava vardı. Bu hafta full kar, kar üstünde çalıştık. Zor bir haftaydı ama her zamanki gibi iyi hazırlandık maça. İyi de başladık, istekliydik. İlk yarı bir gol bulduk. İkinci yarıda ben kendi adıma güzel bir gol attım. Çok mutluyuz. Devam edeceğiz inşallah. En kısa zamanda şampiyonluğu getireceğiz bu şehre. Teşekkür ederim.
Allah'ın izniyle inandık. İnanmak başarmanın yarısıdır dedik. Çok iyi gidiyoruz. Bütün şehir kilitlendi. Allah'ın izniyle yirmi üç yıllık hasret sona erecek. Sadece yanımızda olsun bütün halkımız. Allah'ın izniyle omuz omuza bu işin sonuna varacağız. Çok mutluyuz. Herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Gerçekten bir aile olduk. Bütün herkes arkamızda. Bu böyle giderse mutlu sona ulaşacağımıza bütün yüreğimle inanıyorum. Omuz omuza diyoruz.
Sezon ikinci yarısı, e, ilk yarıda başladığımız gibi ikinci yarıda, ikinci yarıya da çok iyi başladık. dörtte dört oldu. İnşallah istediğimiz, hayal ettiğimiz hedefimize doğru çok emin adımlarla ilerliyoruz. Yolun sonunda şampiyonluğu inşallah hep beraber kucaklayacağız. Omuz omuza devam ediyoruz.
Sabah kahvaltı ısmarlayacak bize.
Çok şükür bu maçı da atlattık. Ee, yavaş yavaş gidiyoruz, maç maç gidiyoruz. Her maça final gibi çıkıyoruz. Allah'ın izniyle sonuna kadar götüreceğiz bu işi. Gelen taraftarlar herkesin ayağına yüreğine sağlık. Bu galibiyeti onlara armağan ediyoruz. Takım arkadaşlarım ayağına sağlık. Herkesin yüreğine sağlık. Teşekkür ederim abi.
Öncelikle buraya kadar bugün gelen taraftarlara çok teşekkür ediyorum. Yağmur kış demeden her zaman yanımızdalar. Golümü Akın Başkan'a armağan ediyorum. Beni güvendi, bu takımı aldı. Bu takımı inşallah Süper, Süper Lig'e kadar çıkarmayı hedefliyoruz. <laughs> Uzun yollarda bu formayı terletmek istiyorum. Herkesin takım arkadaşlarıma ayağına yüreğine sağlık. İnşallah yolumuz uzun, şampiyonluk bizim için hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Bu maçın zor geçeceğini, zorlu geçeceğini biliyorduk. Rakibimiz ne kadar altta olsa da çok genç yetenekler, profesyonel aday oyunculardan kuruluydu. Biz de bu maça öyle hazırlanmıştık. Ee, bir sıfır olsun bizim olsun diyorum her zaman. Ee, önemli olan üç puan. üç puanlar bizi şampiyon yapacak. Bu kente özlenen şampiyonu getireceğiz. Bu galibiyeti de başta belediye başkanımız Halil Posbıyık, kulüp ikinci başkanımız Akın Katı'ya armağan ediyoruz. Bütün yönetim kuruluna, taraftara armağan ediyoruz. Bu taraftar böyle olduktan sonra, Ereğli bize inandıktan sonra çok güzel günler bize yakındır. Halkın da bu takıma destek olması lazım, maddi manevi. E, bu futbolcu e, grubu her şeyi hak ediyor. Mükemmel karakterli oyuncular hepsi, hepsi benim dediğim gibi seçilmiş oyuncular. İnşallah otuz senelik Ereğli tarihine bir şampiyonluk yakıştıracağız. Hepinize teşekkür ediyorum, bütün basına da.
Buraya geleli bir, bir buçuk ay oldu. Ee, bu ailenin içinde olmaktan ben çok mutluyum. Gerçekten bir aileyiz taraftarıyla, şehriyle, yönetimiyle. Ee, bütün herkes taşın altına elini değil gövdesini koyuyor. Buna en başta belediye başkanımız dahil, Akın başkanımız dahil. Futbolcular olarak da biz de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Hata yapmamaya çalışıyoruz. En iyi şekilde en çabuk sürede şampiyon olmaya çalışıyoruz. Çünkü bu şehir gerçekten bu şampiyonluğu hak etti. Ee, biz de daha iyi olmak için çalışıyoruz. Bundan sonraki maçlarda da inşallah en iyisini vermeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.